Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir ürün tanıtımı yapacağım arkadaşlar ben. Yani e, size ne diyeyim, üç tane yiyecek tanıtacağım. Bir tane Big Bubble Shakes çilekli milkshake'li sakız. Bir tane Danone süt çilekli. Bir tane de Lay's. Lay's'in yoğurt ve mevsim yeşilliklerinden. Ee, bir tane şu Big, Big Bubble'ı açalım. Aç, açalım arkadaşlar. Ee, ee, bir tane yiyeceğim. Arkadaşlar ben bu sakızı daha önceden yedim. Çok güzel. Tadı arkadaşlar e, yere düştü. E, yenisini alacağım. Eh. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben beğeniyorum bunu. Bir tane de burada süt var. McQueen'li Arabalar üç filminin. Arkadaşlar gerçekten tadı yani çilekli milkshake'li. Daha fazla yani daha e, fazla ürün yani daha yani çok şey e, tatacağımız için bunu çöpe atıp geliyorum ağzımdaki sakızı. Arkadaşlar geldim. Şimdi çilek süt. Arkada Jackson Storm var. Önde McQueen var.
Tamam, bitti. Sırada arkadaşlar bunun tadı bu arada çok güzel. Kutunun içine boşaltın ve böyle koku, koku sıkın. Bayağı güzel kokusu da. Lay's'in yoğurt ve mevsim yeşilliklisi. Ama böyle sade görünümlü. Bir saniye ya. Çok güzel. Arkadaşlar ben Lay's'in e, bunu ve arkadaşlar klasik halini seviyorum. E, bir de Ruffles'ın arkadaşlar e, Lay's'in klasik ve klasik ve şu hali. Ruffles'ın peynirli ve peynirli ve soğanlısı ve mangalda et tadında ki bir de arkadaşlar şöyle bir ürünümüz var. National Geographic Kids. Arkadaşlar e, bir de Doritos'un nacholusunu ve acılısını çok seviyorum. Arkadaşlar Cheetos'un çıtırcık ve taş pati makas. Çereza'nın da arkadaşlar kokteylli ve mangallısını seviyorum. Çereza'nın patlamış mısırını ve kokteyl mangalını seviyorum. Yani çereza kokteyl mangalını seviyorum arkadaşlar.
Bayağı güzel arkadaşlar bu. Neyse arkadaşlar, bu arada bu videoyu e, abur cuburunuzu, yani bunun gibi cipsiniz veya sakızınızı veya böyle gece sütünüzü içiyorsanız onu içerken izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın, bay bay.